Şöyle geçelim. Hemen şöyle bir geçelim.
Alıcı gözüyle götünü eleştirdiğim zaman güzel götün var Eray. Vallahi böyle muah, güzel.
Ya!
<laughs> Ama sen
Ne diyorsunuz oğlum siz?
Baba bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Lan oğlum sen niye gülüyorsun Discord'a?
Oğlum bu nasıl bir muhabbet?
diyeceğim. Bir dakika. Baba.
Baba benim götü konuşuyoruz ya.
neyi, Baba neyi aldığına göre değişir bu arada felsefe.
Kanka size bir şaka yapayım mı? Chat chat. Chat size bir şaka yapayım mı? He? Osbir. <laughs> Taplen kesiyorum.
Bak üzümde en sevdiğim şeylerden biri. Bak bunu ağzına sokacaksın, tamam mı? İçini boşalttın ya, bunu ağzına koyacaksın. Puh. <laughs> Amına anam koyacak.
İki gündür uyuyorum. Gündüz uyuyorum, gece uyuyorum, uyanıyorum uyuyorum, uyuyorum uyuyorum, yemek yiyorum uyuyorum, yemeden uyuyorum, kalkıyorum uyuyorum, yatıyorum uyuyorum, otururken uyuyorum, yatarken uyuyorum. Bazen diyorum ki artık uyumayayım yani, artık bu kadar da uyumayayım. Uyanıyorum uyuyorum, ayakta uyuyorum. Ne oluyor dedim lan? Oğlum ne oluyor dedim ya.
Kapılar açılmamış. Yok kapılar açılmış. Ha buradan hep çıkma olasılığı yüksek. What the fuck? What the fuck? Adamı gördün mü? Adamda sepet aç var.
Ha verme verme.
Valla Kemal'i izliyorum, Ferit'e.
E verme dedim, veriyor lan.
Hayır.
E baba az önce de verme dedin.
Hayır hayır verebilir.
Oğlum sen ne dedin?
Ben Emre ile konuşuyorum, sizle değil.
Verebilir. Vermesin anladı.
Sen ne yaptın?
Şimdi benden telif mi istenecek?
Buranın, buranın klibini
Ne dedin şimdi sen?
Ben- dedim,
istiyorum ben.
Kemal mi dedin?
Ferit dedim.
Tamam dur söyleme daha.
Ha,
Abi isim başına para veriyoruz biz onlara.
Ama ver dedi.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ya Eray. Bana muhallebi alır mısın?
Evet. Yani oradaki benim vereceğim cevap şöyle olmalı. Yani orada menü var, şey var. Adama söyleyeceksin orada yani. Ben niye alıyorum sana değil mi orada?
Ya tamam ama sen söyle.
Hele hele ama bak.
Keşke Japonca olsa gerçek.
今日はどうでしたか？
Peki şu anda anneni s*** olabilir mi? Ya a** koyduğum. Mal mısın ya?
Günaydın.
Günaydın.
Ne oluyor? Gece olacak işte. Ha, hadi iyi
geceler.
Kapat mikrofonu.
Oh! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Ananı s**eyim. Bal gördü götümü. Ah! İmkansız. Lan çekil o bu çocuğu. Ananı s**eyim seni. Oh. Oh.
Oğlum dedim bizimki daha farklı dedim ya, onu anlatacağım ben size dedim. Yeni indirimler getirdik dedim, işimize yarayacak şeyler dedim.
Sana bir şey daha göstereceğim bu arada. Onu benim götü gördün mü?
Sende ne göt varmış ya? Git ya. Oğlum ona ban sebebi de Eray. <laughs> Kimse.
Ну, ну я просто слышала, как один...
Kız o kadar güzel ki kızı daha nasıl güzel yapabilirim şeyle, hani buradakine ne deniyordu? Gamze. Gamzeler veri yerleştirilmiş. Sonra bir de birer tane daha yerleştirilmiş. Anladın mı? Tam olmadı diye. Hani dört tane Gamze falan var yani.
Gözlere bak bir de.
Песню, ну он знает этот язык. По-моему, есть их мат, что-то такое.
Присутствует.
Gizem mi deniyor? Yanaklara diyorum ya. Bu yanaklara gizem mi deniyor buralara? Ama cahili gizem mi o? Gamze o ya. Yok, Kamuran deniyor buralara. Tövbe yarabbim.
Лексика немножко, да.
İzmir'de mi öyle?
Но я вам хорошую часть
Tamam.
もちろんあなたは母親からあなたに委託された子供たちに全ての点で不十分な女が母性に強く反対していることを知っていますけれど。
Nani? Kuş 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 ananı bir tane ananı. Ulan yavaş. Ulan dur. Ulan dur yavaş oğlum. Ananı. Ulan yavaş.
Sen beni arkaya doğru koşuyorsun arkaya doğru.
Geldim geldim.
Sen arkaya doğru Arkaya doğru.
Ben gidiyorum. Arka, ben arkaya gidiyorum.
Sen arkaya doğru.
Başaramadık.
Başaramadık kanka. Başaramadık kanka.
Neyi başaramadın? Koyun.
Senin yaptığın iş değil ama ha. Senin yaptığın ama iş değil ama ha.
Kemal. Senin, senin bu zurna çalman ne biliyor musun Kemal? Şu amına koyayım, attım linki bak.
Ne ya?
Attım. Yemin ediyorum.
Bak bak yapayım mı bak. Ne yuttum lan ben, bunun içinden bir şey yuttum şu an. Ananı odun yuttum, bir şey yuttum ben. Of. Ötüyormuşum değil mi şuradan? Senin adamın niye dalgalanıyor lan?
Kanka. Hareketli o değil ya, titreşimini aldım ben.
Ha.
sekiz yüz lira verince yanında geldi değil mi?
Aynen öyle, götüme girdi çünkü orada bekliyor. Onun titreşimi yani arkadaşlar, yanlış anlamayın, sekiz yüz T L verdim ya.
sekiz yüz lira mı verdin oyuna?
Oyundan her türlü zevki almak istiyorum o açıdan.
Yürü lan! Sıkış sıkış görüyoruz bile.
Ulti açıyor burada. Akula! Puh! Penta.
Ya bu Kemal de gelip duruyor ya.
Evet ya.
Arada bir tane de erkek var ya.
Bir şey
Yani...
Adam B nokta.
Kemal
Ya bura bizim özelimiz ya.
Ali sen... Ya sizin.
Ha efendim. Ne oldu lan, ne oldu?
Bir şey
Bana böyle zoraki kullandırtıyorsunuz bana bak.
Onların tanıyorum. Liderlerine yazdım. Gittim, tamam dedim kardeş senin derdin ne? Dedim ki arkadaşlar espri yaptığınızı biliyorum ama bizim klanımızda triggerlananlar oluyor. Bizde dedim küfür yasak, dayak serbest. Size küfür de edemiyorlar ama çocuklar şişti dedim, yapmayın artık falan. O da dedi ki ya dedi bizim klanda Türkler var dedi. Sırf sizi triggerlamaya taşhane yazdık dedi. Onlara sorduk dedi neye sinirlenirsiniz diye. Biz de Arap benzetmesi yaptık falan dedi, tamam mı? Ben de dedim, ben de güldüm tamam mı? Dedim kardeşim eyvallah ama devam etmeyin dedim. Tam çıkacaktım Portekiz'de bir dakika dedi, bir dakika. Annen dedi deveye benzemiyor mu dedi. Oğlum dedim bizim Araplarla ne alakamız var dedim. Ha Arap ha Türk hepsi aynı dedi. Sen dedim nerelisin? Ben klanı full Alman zannediyordum. Sen dedim nerelisin? Dedi ben Portekizliyim. Aslanım dedim Araplar tarafından fethedilen sizsiniz. Biz hiç fethedilmedik. Sen dedim annene git dedim bir içeride bir kontrol et. Araplı değil mi?
Helal olsun.
Adam! Vallahi adam! Billahi adam! Şunu sabit duysun ki adam!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Müfer abi sana bir şey soracağım. Dal mı sarkar, mı sarkar hangisi? Çok doğru abi.
üç bir sıfır sana kalan bana kalan hero köpürürsün bulup gulup guluk. Burası Merkez Faiz Kulüp. üç bir sıfır sana kalan ona kalan yedili hero köpürürsün guluk guluk guluk. Burası Elraen Twitch Kulüp.
Bana gerçekten üç liraya şunu okutturdun ya, helal olsun sana ya.
Bilmiyor musun nerede olduğunu? Tamam. Heh, bekle. Şimdi ışığı tuttuğun anda ışığın önüne ışığı yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Yaklaştır. Bekle, fokus al. Fokus al. Fokus al. Fokus al. Işığın önüne parmağını, diğer elinin parmağını uzat. Diğer elinin pa- Senin ananı s**eyim, sana bir şey öğretirsem kapat ya. S*** git kapat ya. S*** git bir kapat ya. Sana daha ne ters ışık öğretirim, ne bir şey öğretirim.
Got bad shit all up in my mind right now. Fuck it, give me a minute and I'ma let it all out. I don't give a shit about an opinion, be another dimension when I wake up, wake up, wake up. Bitch, it's time to fill the cup. Got no fucking love, I feel so stuck on my luck, get fucked. Hey, stuck at the bottom, got roots on my feet. Never been violent, but still kill a beat. Trapped in the jungle, I'm just trying to eat. The blood from my enemies stain on